Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda İhlas Suresinin faziletlerinden, sırlarından bahsedeceğiz inşallah. Konuya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öncelikle İhlas Suresini Arapça olarak bir okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Sadakallahul azim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolculuğa çıktığı zaman şöyle buyururdu: Sizden herhangi bir kimse bir gecede Kur'an'ın üçte birini okumaktan aciz midir? Ashab-ı kiram radıyallahu anhüm, Kur'an'ın üçte birini nasıl okuyabiliriz diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Kul huvallahu ehad üçte birine denktir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Canımı gücü ve kuvvetiyle elinde tutan Allah'a yemin ederim ki bu sure Kur'an'ın üçte birine denktir. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanımıza geldi ve size Kur'an'ın üçte birini okuyayım buyurdu. Arkasından da Kul huvallahu ehad diyerek bütün sureyi bitirinceye kadar okudu. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh anlatıyor. Bir adamın İhlas suresini tekrar tekrar okuduğunu gördüm. Hemen ertesi gün Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme giderek durumu anlattım. Çünkü adam okuduğunu adeta azımsıyordu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Kuvvet ve iradesi sayesinde yaşadığım Allah'a yemin ederim ki bu sure fazilet bakımından Kur'an'ın üçte birine denktir. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber yürüyordum. Bir ara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İhlas suresini okuyan bir ses duydu ve vacip oldu buyurdu. Ben ne vacip oldu ey Allah'ın Resulü diye sorunca cennet buyurdu. Bunun üzerine ben gidip okuyan adama müjdeyi vermek istedim. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber yemek yeme fırsatını kaçıracağımdan korktum. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile yemek yemeyi tercih ettim. Daha sonra adamı aradım fakat onu yerinde bulamadım. Gitmişti. Bir kimse fakirlikten ve geçim sıkıntısından Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şikayette bulundu.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona evine girdiğin vakit kimse varsa selam ver. Eğer kimse yoksa benim üzerime selam, salavat getir ve bir defa İhlas suresini oku buyurdu. O kimse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu emirlerini yerine getirdi. Allahü Teala Hazretleri ona öyle bol rızık verdi ki komşularına dağıtmaya başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kulları kendisini hamd etmeden önce Allah'ın kendisini övdüğü ve methettiği Fatiha ve İhlas sureleriyle şifa isteyiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, yanını yatağa koyduğunda Fatiha-i Şerife'yi ve İhlas-ı Şerife'yi okursan muhakkak ki ölüm hariç böcekler, hırsızlar ve eziyet veren her şeyden kurtulursun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kim İhlas suresini namazda veya namaz dışında okursa Allahü Teala ona cehennem beratı verir. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Bir adam, vallahi ben doğrusu İhlas suresini gerçekten seviyorum dediğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu sevmen seni cennete sokmuştur buyurdu. Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem askeri bir birliğin başına bir adamı komutan yapmıştı. Bu zat arkadaşlarına namaz kıldırırken her seferinde kıraatini İhlas suresi ile tamamlıyordu. Döndükleri zaman durumu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme söylediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sorun ona niçin öyle yapıyormuş buyurunca o da İhlas suresi Allahü Teala'nın sıfatlarını kendinde toplamıştır. Ben onu okumayı çok seviyorum diye cevap verdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona haber verin. Allahü Teala da onu seviyor. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Ensar'dan bir adam vardır. Kuba mescidinde imamlık yapardı. Okuyabileceği bir sureyi namazda onlara okuyacağında İhlas suresi ile başlar, sonra başka bir sure okur ve her rekatta aynen böyle yapardı. Arkadaşları kendisiyle konuştular ve şöyle dediler: Sen bir sureyi okuyor, onu yeterli görmeyip başka bir sure daha okuyorsun. Ya daima bu sureyi oku veya diğerlerini oku. Ensardan olan bu kimse dedi ki, Ben bu İhlas suresini okumayı bırakacak değilim. Size bu sure ile namaz kıldırmamı isterseniz yaparım, İstemiyorsanız imamlığı bırakırım dedi. Cemaat onu aralarında en faziletli kimse biliyorlardı. Başkasının imamlık yapmasına gönülleri razı olmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendilerine uğrayınca durumu ona haber verdiler. Bunun üzerine imamı çağırarak ey filan dedi. Cemaatin söylediğinden seni alıkoyan ve her rekatta bu sureyi okumaya seni yönelten sebep nedir buyurdu. O kimse de ey Allah'ın Resulü, ben bu sureyi seviyorum deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu müjdeyi verdi. Bu sureyi sevmen cennete girmene sebep olacaktır. Ebu Ümame el-Bahili radıyallahu anh diyor ki, Cebrail aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Tebük'te geldi. Ya Muhammed, Muaviye el-Müzeni'nin cenazesine yetiş, namazını kıl, o Medine'de vefat etmiştir dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazını kılmak için çıktı. Cebrail aleyhisselam da 70.000 melek ile indi. Sağ kanadını dağlar üzerine koydu da onlar eğildiler. Sol kanadını da yerler üzerine koydu da onlar düzeldiler. Öyle ki Mekke ve Medine'yi gördü. Böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Cebrail aleyhisselam ve melekler namazını kıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazı bitirince sordu. Ya Cebrail, Muaviye hangi şeyle bu dereceye ulaştı? Cebrail aleyhisselam şöyle cevap verdi. İhlas suresini ayakta, süvari ve yaya yürürken okumakla buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim öleceği hastalığında İhlas suresini okursa, o kişi kabirde sual görmez, kabir sıkıntısından ve azabından kurtulur. Kıyamet gününde melekler onu elleri üzerinde taşır, hatta bu şekilde sıratı geçer ve cennete girer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, üç şey vardır ki her kim kıyamet gününde imanla beraber onları getirirse cennetin kapılarından dilediğinden girer ve hurilerden istediği ile evlendirilir. Bunlar katilini, bir yakınını öldüreni affeden, Allahü Teala'dan başka kimsenin bilmediği gizli borcu ödeyen, her farz namazın arkasından 10 kere İhlas suresini okuyandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim farz namazının arkasından 10 kere İhlas suresini okursa muhakkak ki Allahü Teala o kişiye rızasını ve mağfiretini vacip kılar.
Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşmış olduğum videoların linklerine ulaşmak için Instagram'ı takip ederseniz eğer Instagram hikaye bölümünde bu videoların linklerini paylaşıyorum. YouTube'dan bildirim gelmiyor diyen arkadaşlar Instagram'dan takip edebilirler. Hepinizi beklerim. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2 tane A var. Hepinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.